Bugün size toyga çorbası yapacağım. Kaynar kaynar da için yavrularım. Akşamdan ıslatıp sabaha kadar bak ıslandı. Şimdi bu ıslattığım yarmanın nohudunun suyunu süzüyorum yavrum. Ha, tekrar su koyup haşlayacağım. Nohudun yarmasının pişmesini bekleyeceğim şimdi. Bir de bak size şunu söyleyeyim. Patlamış yarmanı hani patlıyor ya yavrum. Sakın dibine kadar kaşık sokman. Hiç kaşık sokman. Soktuğunuz an yarmanız dibine yapışır tencerenizin. Püf noktalarını da söylüyorum ben size. Yarmamız gördüğünüz gibi bak patladı bak. Bak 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 nasıl güzel oldu, açıldı bak, görüyor musun? Hiç kaşık sokmadan, kaşığı şöyle sokup da karıştırdığınız an dibine hemen yapışır yarma. Hiç kaşığımı sokmadan bak kendiliğinden patladı, nasıl güzel hale geldi. Tamam mı? Şimdi yapmaya başlıyorum yavrum. Toyga çorbamızın ilk önce yavrularım bak yoğurdunu koyuyorum tencereme. Yoğurdumuzu koydum, unumu koyuyorum içine. Yarım kase de un, bunu güzelce çırpıyorum. Pütür pütür hali hiç kalmayacak. Sıvı halini alacak yavrularım. Haşlamış olduğumuz yur yumuşak nohudumuz pamuk gibi oldu yavrum. Şimdi patlatmış olduğum yarmayı koyuyorum bak. Hepsini yarmamı içine, yoğurdumun içine boşalttım yavrum. Kaynara çıkana kadar bu böyle karışacak. Aman peşini bırakma. Yoksa kesilir yoğurdunuz. Çorbamız kaynara çıktı bak, tıkır tıkır pişiyor. Ağzını şöyle yarıma koyup yavrum. Ha, bir nefes alsın şuradan ki hemen taşmasın. Tamam mı yavrum? Şimdi azıcık pişmesini bekleyeceğim. Şimdi çorbamız tam kıvamlı. Bak bak bak. Pişti yavrum. Cambıl cambıl su olmuyor, duru olmayacak. Şimdi tuzunu atıyor. Tuzu piştikten sonra atılıyor. Tuzu önceden atarsan şeyini kesiyor yoğurdunu yavrum benim. Karıştırıyorum. Şimdi soğanını yapacağım yavrum. Soğanını, çorbamızın soğanını doğradım, yağını koyuyorum şimdi. Çorbamızın lezzetini versin diye bak soğanı muhakkak olacak. Bu toyga çorbası yağ soğansız olmaz yavrum. Şimdi bu pempeleşene kadar ben bunu karıştıracağım. Toyga çorbamızın içine maydanozunu bak böyle koyuyorum. Toyga çorbamızın lezzetini maydanoz getiriyor. Bak şimdi karıştırıyorum yavrum beni. Oh! Oh oh, gördünüz mü bir? Bak soğanımız pempeleşti bak. Böyle beyaz beyaz etmeyeceksin pempeleşince. Bunun içine de bak böyle azıcık buna da maydanoz koyuyorum. Aha da nanemi de koyuyorum bol nanelice. Midenin dostu nane, midenin dostu yavrularım benim. Onu da bak böyle güzelce karıştırıyorum. Yağına bak özleştiriyorum. Tamam. Maydanozlu, soğanlı, naneli sosumuzu da içine katıyorum. Şöylece de içine bir çorbamdan koyuyorum yavrum, karıştırıyorum. Çorbamız pişti.
Şimdi bir de kaseye koyuyorum. Çorbamın kıvamına bakın, tamam mı? Her şeyiyle nohutlu, yarmalı. Şimdi kaseme koyuyorum yavrularım. Bak kıvamına bak, bak, bak. Kıvamını görüyorsunuz mu? Size bir şey söyleyeceğim kuzularım. Şu çorbanın kokusu geldi mi burnunuza? Ah keşke siz de olsanız da yesek. Hepinize afiyet olsun. Yapmanızı bekliyorum yavrum. Siz de yapın, siz de yiyin yavrum.